فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ فَاَنْزَلْنَا عَلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Bakara Suresi elli dokuzuncu ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizde Bakara suresi elli dokuzuncu ayetin tefsirine geçiyoruz. Allahu Teala şöyle buyuruyor mealen. Fakat zalimler kendilerine söylenenleri başka sözlerle değiştirdiler. Bunun üzerine biz yapmakta oldukları kötülükler sebebiyle zalimlerin üzerine gökten acı bir azap indirdik. Zulmedenler kendilerine söylenen tevbe ve istiğfarı masiyetle ve hayırsız bir sözle değiştirenlerdir. Mugayeret olmadan tebdil imkansız olmasına rağmen, yani farklı cinsler olmadan değişmenin mümkün olmadığına karşın onların her konuda ayetin hükmüne karşı geldiklerini bildirmek için açıkça değiştirdiler denildi. İsrailoğullarının hıtta yerine buğday anlamına hınta dedikleri rivayet edilmiştir. Böyle de diye Allahu Teala bildirmesine rağmen onlar hınta, hıt, hıtta demediler, hınta, hınta dediler. Bunu dedikleri rivayet edilmiştir. Başka bir rivayette kendi lisanları olan nebat dilinde kırmızı buğday manasına bir söz söyledikleri ve böylece Allah'ın emri ile alay ettikleri nakledilmiştir. Mücahit bu konuyu anlatırken şöyle demiştir. Başlarını eğmeleri için İsrailoğullarının gireceği kapı alçaltıldı. Ancak onlar inat edip başlarını eğmediler. Allah'ın kelamını değiştirdikleri gibi burada da emre muhalefet için kıçüstü sürünerek girdiler. Muhsinler ise emredildikleri gibi hareket ettiler. Bu yüzden Allah Teala İsrailoğulları değiştirdi demeyip zalimler değiştirdi diyerek muhsinleri diğerlerinden ayırmıştır. Bu lafzın zahirinden İsrailoğullarının sadece hıtta sözünü değiştirdikleri fakat boyunlarını eğerek kapıdan geçtikleri anlaşılır. Müfessirlerden bir kısmı böyle düşünürken bir kısmı da onların hem hıtta sözünü hem de kapıdan girerken yapmaları gereken davranışı değiştirdikleri inancındadır. Bu açıklamaya göre <clears throat> onlara denilmeyen sözden maksat onlara emredilmeyen iştir. Zira Allah'ın emri sözdür. Onlar bütün sözleri değiştirmişlerdir.
Emredildikleri şeyi değiştiren zalimlerin bu işlerine karşılık biz de gökten mukadder bir azap indirdik. Ricz, Ricz'in sonundaki tenvin, azabın şiddetini ve korkunçluğunu göstermek içindir. Ayrıca daha önceki ayete de açıklandığı gibi azap zalimler üzerine indirilmiştir. Eğer azabın özellikle zalimlere olduğu belirtilmeyip mutlak bir ifade kullanılsaydı, yani biz onlara azap indirdik denilseydi, muhsinlere de azap edildiği sanılabilirdi. Zulm kelimesi büyük ve küçük günahları içine alan genel manalı bir kelimedir. Zalimler ifadesinin ikinci kez geçmesi bir tekrar değildir. Zira daha önce geçen zalimler küçük günah ehliyken, sonra geçen zalimler fısk karinesinde fısk karinesinden de anlaşıldığı gibi büyük günah işleyenlerdir. Allah Teala onların üzerine itaatten çıkmaları, yani fıskları sebebiyle ricz indirmiştir. Ricz ve ricz hoş olmayan, kötü olan şeyler olup bundan maksat taun hastalığıdır. Rivayete göre taun hastalığında bir saatte yirmi dört bin kişi öldü. yetmiş bin kişi ölünceye kadar bu hastalık devam etti. Hadis-i şerifte buyurulmuştur ki taun ricizdir. Yani murdar bir azaptır. İsrailoğullarına yahut sizden evvelkilere gönderildi. Bir memlekette taun bulunduğunu işitseniz oraya girmeyiniz. Eğer içinde bulunduğunuz memlekette taun zuhur etmişse oradan çıkmayınız. Hadis-i şerifte böyle buyruluyor. Bir başka hadiste Cibril bana humma ve taunu getirdi. Hummayı Medine'ye bıraktım. Humma hastalığı. Taunu Şam'a gönderdim. Taun ümmetim için şehadet ve rahmet, kafirler için pis bir azaptır buyurulmuştur. Taundan ölen mümin şehit olup kabir fitnesinden emin olur. Taun bulunan beldede sabreden fakat tauna uğramadan vefat eden kimsenin Allah yolunda murabıt sayılarak kabir fitnesinden korunduğu bildirilmiştir. Allah'ın hükmüne rıza göstererek tauna sabreden ve bu yüzden ölen ile ishal, böbrek yetmezliği ve benzeri karın ağrılarından ölenlerin şehit hükmünde olacağı belirtilmiştir. Çünkü bunlar ölünceye dek şuurlarını kaybetmezler. Bu hastalıklara yakalananlar, yani bu hastalık şuuru kaybettirecek dereceye sokmaz diyor. Ve bu hastalıklardan ölenler şuurlarını kaybetmezler. Onlara da şehit hükmündedir diyor.
Aynı şekilde suda boğulanlar, göçük altında kalıp ölenler, Allah yolunda öldürülenler, ateşte yananlar, yangında, akciğer iltihabı rahatsızlığından ölenler. İşte akciğer iltihabı, bugün ne deniliyor buna? Kanser. Tedavisi olmayan hastalıklar. Tedavi imkanı tıpta şu an bilinmeyen, bulunamayan bu tür hastalıklar. Çocuğu karnında iken ölen hamile kadınlar şehit hükmündedir. Çünkü bunların ölümleri zatülcenp, baygınlık veren ateşli hastalık, kulunç, mide sancısı ve böbrek taşından ölenlerin ölümüne benzemez. Bunların ölümleri onlara benzemez diyor. Bu hastalıkların acısı hastanın tabiatını ve beynini fesada uğratıp şuurunu yok eder. Bu sayılan hastalıkları. Zatülcenp, baygınlık veren ateşli hastalık, kulunç hastalığı, mide sancısı ve böbrek taşı. Bunlar şuuru kaldırır ortadan diyor. Taun, insanlar arasında çokça görülen ve yalnız bir çeşidi bulunan bir hastalıktır. Veba ise taunla beraber veya onsuz olabilen yaygın bir hastalıktır. Hadis-i şerifte ümmetimin yok oluşu yaralama ve taun ile olacaktır. Ümmetimin yok oluşu yaralama ve taun ile olacaktır buyurulmuştur. Sahabeler, ya Resulullah, taunu anladık ama yaralanma nedir? Deyince Efendimiz, cinlerden olan düşmanlarınızın sizi yaralamasıdır. Böyle ölen herkes şehit olur buyurmuşlardır. İşte bu hadisten de cinlerin insan üzerine tasallutunu anlıyoruz değil mi? Musallat olup insana verdiği zararı. İbnül Esir, yaralanmadan maksadın mızrakla öldürülme olduğunu söylemiştir. Yaralama manasına gelen el-vahr, vücuda batırmadan dürtmek demektir. Bu hadis cinlerin şerriyle alakalı şu hadisle çelişmez. Peygamber Efendimiz cinlerin karnın alt tarafından bazı damarları dürttüklerini ve buralarda deve uru gibi bir şeyler çıktığını haber vermiştir. Gudde, ette çıkan beze ve ur gibi bir şeydir. Cinler karın bölgesindeki damarları dürterek oradan ur çıkmasına sebep olurlar.
Bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Tartılar eksik yapılınca yağmur kesilir. Zina çoğalınca öldürmeler çoğalır. Yalan çoğalınca anarşi ve kargaşa artar. Bunun hikmeti şudur. Zina nesli yok etmektedir. Zira veledi zina hükmen helak olmuştur. Suçun cezası kendi cinsinden olacağı için zinanın da cezası ölümlerin artmasıdır. Aynı şekilde alışverişte tartıyı eksik tutmak yağmurun kesilmesiyle cezalandırılır ki bu insanların rızkını azaltır. Yalan ise insanlar arasında düşmanlık ve ayrılık meydana getirir. Yalan kargaşa, fitne ve şuur bulanıklığı ile cezalandırılır. Bu günahların işlendiği yerlerde belalar herkesi kapsar. Bu tür belaların yaygınlaşması şeytanın yandaşlarına ceza, müminlere ise rahmet ve şehitlik vesilesi olur. Çünkü ölüm Müslümanlar için bir hediye, fasıklar için musibettir. Salih kullar bu tür bela ve ölümlerle şehadete ve Allah'ın rahmetine kavuşurlar. Bu dertlerden ölen herkes amellerine ve niyetlerine göre diriltilip mükafat veya ceza görürler. Taundan kaçmak, faili muhtar olan Allah'ı görmezden gelmek demek olduğu için yasaktır. Nitekim İbn Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Taun, ondan kaçana da kaçmayana da fitnedir. Kaçan, kaçtığım için kurtuldum der. Fitneye düşmüş olur. Kaçtım, kurtuldum. Seni kurtaran Allah. Öyle ya, değil mi? Kaçmayan da kaçmadığım için ölüyorum der. İşte bu da o fitneye, o tuzağa düşmüş olur. Halbuki öldüren Allah. Hadiste taundan kaçmak, ordudan kaçmak gibidir. Tauna sabreden, orduda sabreden gibidir buyurulmuştur. Kalabalığı ve çokluğu dolayısıyla hareket halindeyken sürünüyor gibi göründüğünden orduya, orduya zahf denilmiştir. Ordudan kaçmaktan maksat savaş halindeyken ordudan kaçmaktır. Düşman sayıca İslam ordusuyla eşit veya az olsa da kaçmamak gerekir. Son hadis taundan kaçmanın haramlığına delalet eder. Taundan kaçmanın haramlığına delalet eder. Taundan kaçmak büyük günah olup kaçanın ömrünün kısalmasına sebep olabilir. Nitekim Allah Teala cihattan kaçmayı ömürlerin kısalmasına sebep kılmış ve şöyle buyurmuştur. Resulüm de ki eğer ölümden veya öldürülmekten kaçıyorsanız bilin ki kaçmanın size asla faydası olmaz. Kaçsanız bile az bir zamandan fazla yaşatılmazsınız. Buyurulmaktadır ayeti kerimede.
Kaçmak maksadı olmadan taun beldesini terk etmeye ise ruhsat verilmiştir. Ancak bu ruhsatın çok az kimsenin gerçekleştirebileceği ağır ve zor şartları vardır. Bu şartlar itikadı korumak, bozuk hava gibi hastalığa sebep olacak sebeplerden korunmak gibi şeylerdir. Şu var ki sırf ölümden kurtulmak için korunma tedbirlerine sarılmak boş ve basit bir davranıştır. Ölümden kurtuluş var mı? Hastalık bulunan bölgeden bu sebeple ayrılmanın haram olmasından Müslümanların önde gelenleri bir tarafa halk bile ittifak halindedir. Peygamber Efendimizin hastalara yakın olmak ölüm sebebidir hadisinden anlaşıldığı gibi bazı hastalıklar çevreye yayılma özelliğine sahip, yani bulaşıcıdır. Peygamberimizin bulaşma yoktur diye başlayan hadisi cahiliye döneminde inanıldığı gibi hastalığın tabiatı itibariyle bulaşıcı olmadığını belirtmek içindir. Yoksa hadisten hastalıkların hiç bulaşıcı olmadığı anlamı çıkarılmamalıdır. Tabi buradan şu manayı da iyi anlamak lazım. Yani Allah dilediyse bulaşır. Bu manada yani mutlak bulaşacak diye kimse iddia edemez. Nice o bulaşıcı hastalığın yanında kalan kişiye hastalık bulaşmayabilir. Allah dilememiştir, bulaşmaz. Burayı da iyi anlamak lazım. Ama bununla birlikte hastalığa, hasta, yani bulaşıcı hastalığa yakın olmak bu manada eğer Allah dilediyse, takdirinde varsa ölüm sebebidir o da, o da. Bulaşır ve o kişinin de ölümüne de sebep olur. Elbette dinimiz tedbir almayı bize emreder ama takdirin Allah'tan olduğunu hiç unutmayacağız. Yani tedbirden dolayı o takdirle karşılaştığımızı düşünürsek şirk olur. Tedbir alacağız, tedbir alacağız, tedbiri emretti ama tedbirden dolayı korunmadık, korunduysak. Allah öyle dilediği için, murad ettiği için. Burayı da iyi anlamamız lazım. Nice tedbir alanlar takdirden kaçamamıştır. Sülûkün başlangıcında olanlar ile avamın hasta olduklarında sebeplere sarılması vaciptir. Sülûkün ortasında bulunanlara tevekkül etmek daha iyidir. Kemale eren kimselere gelince onların hallerini herhangi bir duruma hasretmek doğru olmaz. Onlar için tevekkül de sebeplere sarılmak da aynıdır. Nitekim Mesnevi'de şöyle gelmiştir. Ortalığı karıştıracak şeyden sakınmak hayırdır. Sen yürü git, Hakk'a tevekkül et. Çünkü tevekkül çok güzeldir. Ey şiddet ve hiddet sahibi, sana kaya ile vurana mukabele etme. Ta ki hükmü kaza seninle inatla kavgaya tutuşmasın. Hükmü kazaya teslimiyette ölü gibi olmak gerekir. Ta ki alemlerin Rabbinden zahmet ve sıkıntı gelmesin.
Rivayete göre Calinus ölmeden önce arkadaşlarına yuvarlak iki demir parçası verdi ve ben öldükten sonra bu demirlerin birini örs üzerine koyun. Diğerini de su dolu bir küpe atın. Sonra da küpü kırın dedi. Arkadaşları vasiyeti gereği demir parçasının birini su dolu küpe attılar. Calinus öldükten sonra küpü kırdılar. Bir de baktılar ki yere düşen demir parçası eriyip yok oldu. Dökülen su donarak öylece kaldı. Kabı kırıldığı halde akıp gitmedi. Hikmet ehli kişiler bu olaydan şu neticeyi çıkardılar. Calinus bu yaptığı acayip işle şunu demek istemiştir. Ben en sert cismi eritmeyi, tabiatı itibariyle akıp giden suyu kapsız muhafaza etmeyi başardım. Ancak ölüme bir çare bulamadım. Bu mesajı vermiştir diyor. Bir şair şöyle demiştir. Ey aldanan kişi! Geç kalmadan tevbe et. Zira Karun bile olsan ölüm gelecektir. Aristo veremden, Sokrat felçten öldü. Eflatun akciğer kanserinden, Calinus karın ağrısından. İmam Şafii radıyallahu anh demiştir ki, taun hastalığını tedavi edecek en güzel şey tesbihtir. Zira Allah'ı zikretmek cezayı ve azabı kaldırır. Cenab-ı Allah şöyle buyurmuştur. Eğer Yunus aleyhisselamı Yunus aleyhisselam Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı, insanların tekrar dirileceği kıyamet gününe kadar balığın karnında kalırdı. Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme çokça salat getirmek de böyledir. Ancak bu söylenenlerin müessir olabilmeleri zahiri ve batini şartlarına riayetle mümkündür. Zira birçok zikir ve salatu selamın huzuru ilahide şefaatçi olmadığı açıktır. Şartları yerine getirilmeden yapılmış zikir, salatu selam şefaatçi olmayabilir diyor. Mesnevi'de şöyle denilmiştir. Eğer sen duada kendini iyi tutmazsan var git sefa ehli kişilerden dua iste. Gönlü hata ve günahtan temiz olanın duası ta makamı Zülcelal'e ulaşır. Benliksiz dua diğerlerinden başkadır. Onun duası iki cihan sultanı Hakk'ın duasıdır. Çünkü benliksiz dua eden fenaya erdiğinden konuşan Hak'tır. Onun duası da kabulü de hepsi Hak'tandır. Gözünü aç ve böyle insanları bulmaya çalış. Dikkat et ve bela gelmeden böylelerini ganimet bil. Evet. Bu ayetin tefsiri de bitmiş oldu.